HDS Akademi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım çok iyisinizdir. Bugün dersimizde çıkmış sorulara bakacağız. Şimdi ilk sizi bekletmeden ilk sorumdan başlıyorum. Yukarıda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları verilmiştir. Bu dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre alanı verilmeyen bölümlerin alanları toplamı en az kaç metre karedir demiş. Şimdi en az olması için en küçük sayıları seçmem gerekiyor değil mi? Ama önce bilinenden bir gidelim bakalım. 21 sayısını bir çarpanlarını bulalım. 3 ile 7 değil mi? 14 sayısının çarpanlarını bulalım. O da 2 ile 7. O zaman bakın bir kenarı bunların ortak mı? Ortak. O zaman ortak çarpanlarını alacağım. Yani burası 7, 7, 7 metre olacak. Şimdi artık burası 2'ye kaldı. Burasına da 3 kaldı. Değil mi? Dikdörtgenin alanını bulmak için iki kenarını çarpıyorduk. Devam ediyorum. Şimdi 10 ve 35 sayısından. 10, 2 ile 5'in çarpımı. 35, 7 ile 5'in çarpımı. Bunun da ortak bir kenarı var. O zaman ortak çarpan alıyorum yine. 5, 5, 5. O zaman burası 2, burası da 7 oldu mu? Oldu. Güzel. Şimdi bu bir dikdörtgendi. Şimdi baktığımda şurası 5 ile 7'yi topladım. 12 yaptı. Burası 24 metrekareymiş değil mi? 24'ün aslında çarpanlarını istersen bulabilirim. 1 ile 24 derim. 2 ile 12 derim. Değil mi? Ondan sonra 3 ile 8 derim. Ben en küçüklerini seçmeye çalışıyorum. Burası 9 değil mi? Artık şuradan sonrası olamaz zaten. Burası 24'ü tamamlamaya kalksam çok büyük bir sayı olur. O yüzden neyi alıyorum? En makul sayıyı almam gerekiyor. Toplamda 12 yapması için buranın 7 ile 2'yi topladım 9, buranın 3 olması gerekiyor. Peki o zaman burası 12 oldu mu? Oldu. 12 ile burası 2 oldu mu? Oldu. O zaman şunları topladığımda 12'den yani farklı bir sayı olması gerekiyor. Çünkü bu bir dikdörtgen. Burası kaç oldu o zaman? 7, 2 daha 9, 9, 5 daha 14 yaptı değil mi? He, tamam oldu o zaman. En küçük sayıları kullandım. Bana verilmemiş alanları soruyordu. 7 kere 7. Çünkü burası da 7 olması gerekiyor değil mi? 12 olabilmesi için. Burası 5, burası 7. O zaman burası 49 metrekare yaptı. Geldim şimdi aşağıya. Aşağıdaki 3 ile 5'in çarpımı 15 metrekaredir. O zaman ne yapıyorum? 49 ile 15'i topluyorum. Ne çıktı arkadaşlar? 64 çıktı. Cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. Anlaşılmayan bir şey var mı? Varsa eğer yorumlarda belirtin lütfen. Şimdi diğer sorudan devam ediyorum.
Evet, bu soruda da kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük demiş. Birden büyük tam sayı olan. Çünkü birden büyük demesinin sebebi 1 ile 7'de oluyor ya. Mesela pardon 35'te mesela 1 ile 35'te oluyor. 1 ile 77'de oluyor. O yüzden birden büyük diyor. Diğer çarpanlardan bahsediyor. Tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kartonlar ve bu kartonların bir yüzlerinin alanları yukarıda verilmiştir. Bu kartonlardan yüzey alanları farklı olan ikisi seçilip iki tanesi seçilecekmiş. 3 santimetrelik kısmı üst üste gelecek şekilde yapıştırılarak aşağıdaki gibi bir dikdörtgen karton oluşturulacaktır. Bu şekilde oluşturulan kartonun bir yüzünün alanı en fazla kaç santimetre karedir? Şimdi önce bunları ayıralım. 7 ile 5. Burası 11'e 7. Bakıyorum burası 11'e 10. Baktığımda şu ikisini kullanabilirim, bir de bu ikisini kullanabilirim. Çünkü bir kenarının ortak olması gerekiyor. O zaman şu ikisini kullanırsam 7'yi ortak alacağım. Bu ikisini kullanırsam 11'i ortak alacağım. Benim fikrim şöyle diyor, en fazla kaç santimetre dediğine göre büyük sayılardan almalıyım. Bir deneyelim mi? Hadi bir deneyelim o zaman. O zaman şurası 11 oldu. Tamam mı? Şimdi 7 miydi? Şunu aldığımı düşüneyim şuraya. 7 ise eğer bu 3 7'nin içerisinde var. O zaman buraya 4 kaldı. Burada 10 vardı. Bu 3 yine 10'un içerisinde var. O zaman buraya 7 kaldı. Ne demişti? Alanı en fazla kaçtır diye sormuştu. Topladığımda şurayı kaç yaptı? 14 yaptı. 14 ile 11'i çarparsam kaç yapar? Bakın 11 ile çarpmanın kolay bir yolu var. Şu iki sayıyı ortalıyorum, böyle açıyorum arasını. Şu ikisini toplayıp ortaya yazıyorum. 154 sayısı yapmış oluyor. Tamam mıdır? Bu da bir taktiktir. Evet, şimdi bakalım en fazla kaç santimetre karedir diyor ya. Bir de ötekini deneyeyim, aklınızda kalmasın. Şimdi bir de onu da morla yapalım. Şimdi burası şu olsun. Tamam mı? Bu olursa eğer, yani artık burasının 7 olması gerekiyor. Ortak olduğu için. 7, diğer kısmı 5. Burası 3 ise burası kaç olur o zaman? 5 olması için 2 olur. Buraya baktığımda bu da buraya gelecek değil mi? 7 burasıydı. Burası da kaç oluyor? 11. 11 olabilmesi için 3'ü çıktım. 8. O zaman kaç oldu? 13 oldu değil mi? Bunun yerine 13 yazdım. O zaman 13 ile ne yapmam gerekiyor? 7'yi çarpmam gerekiyor. 21. Elde var 2, 91. Bakın daha az bir sayı çıktı. O yüzden zaten şıklarda varmış ama biz en fazla istediği için ne diyoruz? 154 santimetre kare diyoruz. Anlaşıldı mı? Harikasınız. Şimdi diğer soruyla devam ediyorum.
Evet, bu soru sanki dışarıdan baktığımızda çok zor gibi görünen bir soru ama aslında en kolay sorulardan bir tanesi bu. Şimdi baktığımda ne demiş bir okuyalım. Yükseklikleri santimetre cinsinden birer tam sayı olan aşağıdaki dikdörtgenler prizması şeklindeki kutuların her birinden üçer adet varmış. Bloklardaki kutuların yerleri değiştirilmeden, yani bunlar yeri değiştirilmeden bu üç blok üst üste konularak bir kule oluşturuluyor. Daha sonra kulenin en üstünde bulunan kutu alınıyor. Son durumda bu kulenin yüksekliğinin santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi bunları üst üste koydum. Diyelim ki bu en üstte olsun. Tamam mı? Kaç bu K'mış bunlar bakalım. K 3K, 7K, o da 5K değil mi? Topladın 12, 4 daha 16K mı yaptı? 16K. Bu da 16K topladım. Sonuçta aynı kutuları kullanıyor. Bu da 16K. O zaman bunları üst üste koyduğumda toplamda 48K mı yapar? Evet. Eğer ben bu K'yı çıkartırsam ne kalır? 47K kalır. O zaman artık o kulenin uzunluğu 47'nin çarpanı olmalıdır. Bakayım 47'nin çarpanı var mı diye. Ama en son bakayım olur mu? Şimdi hepsini yapalım. Yine 48K, 3 kuleyi de üst üste koydum. Şimdi bu sefer bunu çıkartıyorum. 5K çıkarttım. 43K. Geldim diğerine. Yine 48K'ydı 3 üst üste koyduğumda. Eksi dedim. 7K'yı çıkartıyorum. O da 41K yaptı. Şimdi bakıyorum 94. 47 ile 2'nin çarpımı değil mi? Evet. O zaman bu oldu. 90. Bir dursun. 43. 43 ile neyi çarparsam 2'yi çarparsam 86 yapar. O zaman bu da oldu. 82. 41 ile 2'nin çarpımı o da 82 yapıyor. O zaman bu da oldu. Hangisi olamaz diye soruyordu. 90 sayısını elde edemiyorum. Bakın ne kadar kolay bir soruymuş. Evet, şimdi diğer soruya geçiyorum. Evet, bu sorudan devam edelim şimdi. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi 6 dikdörtgensel bölgeye ayrılmıştır. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt diye belirtti. Ve bu bölgelerden bazılarının alanları şekil üzerinde gösterilmiştir. Elde edilen bu dikdörtgensel bölgelerden her birinin kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük birer doğal sayıdır. Buna göre bu kağıdın bir yüzünün alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi biz bunların çarpanlarıyla yola çıkalım. Şunun ikisinin ortak bir şekilde katı var değil mi? Ortak bir katı var. O zaman 11 mi görebiliyorsunuz değil mi? 11. Bunun da 11 ile 3'ün çarpımı olduğunu görüyorsun. Baktım şu ikisinin de ortak katı. Bu 5 ile 7'nin, bu 3 ile 7'nin. O zaman 7 ortak. Ortak kenara 7 yazıyoruz.
Burası 3, burası da 5. Şimdi topladığımda şurası artık 11 ile 7 idi. 18 mi yaptı? Evet. Şimdi bunun artık 18'den daha küçük bir sayı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi baktım burası 8 mi? 8. 8'den büyük bir sayı olacağı kesin mi? Evet. O zaman 18 ile deneyerek gidebilirim. 18 ile 9'u çarpıyorum. Kaçtır? 172 yapar. Şimdilik şıklarda yok. Bakıyorum 18 ile 10'u çarpabilirim. 180. Bu soruda yani cevapta var. Şıklarda var ama bir deneyeyim birkaç tane. Çarpı 11. 11 ile çarpmanın kısa yolunu öğretmiştim değil mi? 1 ile 8'in ortasını açıyordum. İkisini toplayıp yazıyordum. 198. Öyle bir cevap da yok. İstersem 12 ile de deneyebilirim ama artık daha da büyüyecek. Şıklarda olabilen 180 varmış diyorum. Anlaşılmayan bir şey var mıdır? Varsa lütfen yorumlara yazınız. Evet, diğer soruyla devam ediyorum. Evet, güzel bir soruyla devam ediyorum şimdi. Hepsi güzel ama bu ekstra bir güzel. Çünkü ne diyor bakalım. Yukarıdaki şekilde verilen her bir dairenin içine birbirinden farklı birer doğal sayı, şimdi birbirinden farklıyı bir çizgi. Doğal sayı yazılacaktır. Bu sayılardan ikisi şekilde verilmiştir. Bulundukları dörtgenin köşelerindeki dairelerde yazan 4 sayının çarpımına eşit olan A ve B sayıları aralarında asalmış. Bu ile bu aralarında asalmış. Aralarında asalsa eğer o zaman birden başka ortak bölenleri yoktur. Yani tam şu ortadaki ortak böleni ya da ortak çarpanı diyebilirsiniz. Nedir? 1'dir. Burayı bulduk bak. Şimdi o zaman diyor ki bunun diyor yani A ile B'nin toplamının en az kaç olacağını soruyor. En az olması için en küçük sayıları vermeliyim değil mi? Şimdi ben buraya çift dersem şunlara hiç çift bir şey yazamam. Çünkü çift yazarsam hepsi 2'nin katı olacağı için o zaman ortak kat oluşmuş olur. O yüzden buraya diyorum ki ben 3 yazayım. Yazdım. Şimdi bunların çarptım. 3 ile 5'i çarptım 15. 15 ile 9'u çarptım 135. 135. Bu dursun. Şimdi B'ye artık en küçük sayıları yerleştirebilirim. 2, 4 yerleştirdim. Değil mi? 3 yazamam artık, buraya yazdım. 5 yazamam, buraya yazdım. Değil mi? 6 zaten yazamam. Neden? Çünkü 3 ortak katı var. Yani ikisine de ortak olmuş olur o zaman. 6'yı da yazamıyorum. Ama ne yazabilirim en küçük? 6'dan sonra gelen 7 yazabilirim. O zaman bunları çarptığımda kaç yapıyor? Burası 8. 8 ile 7'yi çarptım. 56 yaptı. O zaman ne yapıyorum artık? A artı B'yi buldu. A ile B'yi bulduğuma göre A artı B'yi de buluyorum. 135 ile 56'yı topluyorum. 1, elde var 1 buraya verdim. 9 yaptı. 191 yaptı. Bakın ne kadar kolay ama gerçekten Güzel yazılmış bir sorudur diyorum. Geçiyorum. Anlamadığınız bir yer varsa lütfen yorumlarda belirtin. Evet. Şimdi 2022 LGS sorusuyla devam ediyorum. Zeynep'in kalem sayısının çarpanlarından kendisi hariç en büyük iki çarpanı ile Kuzey'in kalem sayısının çarpanlarından kendisi hariç en büyük iki çarpanı aşağıda gösterilmiştir. Şimdi kendisi var. Sonra 8, sonra 4 geliyor değil mi? Sonra buraya da 1 yazmış olayım. Arada ne olduğunu bilmiyorum şimdilik. Bunun için de yazıyorum yine. 1, arada ne olduğunu bilmiyorum ama 9 ile 27'nin burada olduğunu biliyorum. Kendisi hariç dediği için burayı boş bıraktım. Şimdi ne diyormuş? Zeynep ve Kuzey yukarıda verilen çarpanların toplamı kadar kalemi arkadaşlarına vermiştir. Buna göre Zeynep ve Kuzey'in toplam kaç kalemi kalmıştır diye soruyor. Bakalım. Şimdi burası 8 var, 4 var. O zaman buna ben 16 yazabilirim değil mi? 16, 1 ile 16. 8 ile 2 diyebilir miyim? Diyebilirim. 4 ile de 4 dersem yani 4 kere 4 16. Bir kere yazıyorduk biliyorsunuz ki. O yüzden bunu bu şekilde yazmış olabilirim. Bir dursun. Şimdi geldim Kuzey'inkine. Kuzey'de 27 var değil mi? 9 var. Ne olabilir en yakın? 81 olabilir mi? Olabilir. 81 ile 1. 27 ile kaçı çarparsam 81 yapar? 3'ü çarparsam değil mi? 3. Peki 81 başka? 9 kere 9 81 değil mi? Bunu da tek bir kere yazıyordum. Yine 9 olarak kaldı. Şimdi bakalım ne diyordu? Çarpanlarının toplamı kadar kalem. Normalde kaç çarpanı varmış? Toplamda kaç tane kalemi varmış Zeynep'in? 16 tane kalemi var. Bunun da yani Kuzey'in de 81 tane var. Şimdi yukarıda verilen çarpanların toplamı kadar kalemi arkadaşlarına vermiş. Yani 8 ile 4'ü topladım. Eşittir 12. O zaman 16'dan 12'yi çıkartıyorum. Zeynep'in 4 tane kalemi kalmış. Şimdi bakıyorum 27 ile 9. İkisini topladığımda kaç yapıyor? 36. 81'den 36'yı çıkartırsam kaç kalır? 5, 45. O zaman Kuzey'in de 45 kalemi varmış. Toplamda kaç kalemi vardır diye soruyordu. 45 ile 4'ü toplarsam 49 olduğunu görebilirim. Anlaşıldı mı? Lütfen anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda belirtin, yardımcı olayım. Evet, şimdi 2023 LGS sorusu. Geçen yıl çıkmış bu soru. 40 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarının tamamı yukarıdaki gibi iki gruba ayrıldığında A grubundaki sayıların toplamı B grubundaki sayıların toplamına eşit olmaktadır. A grubundaki sayılardan biri 40, B grubundaki sayılardan biri 5'miş. Buna göre demiş, B grubundaki en küçük sayı kaçtır diye sormuş. Şimdi öncelikle bir 40'ın çarpanlarını bulalım. Nedir o? 1 ile 40, 2 ile 20, 3 olmaz değil mi? 4 ile kaç olur? 10 olur. Ve 5 ile 8 olur. Tamam. Şimdi bunları bulduk. 40 A'da. 5 de nerede? B'de. Deneme yanılma yapabilirsiniz. Ama şöyle yapabilir miyiz? Toplayarak, yani mesela 40 sonuçta var, yanına bir şey daha yazmam gerekiyor. 41 ile 4'ü 40'a alsam, buraya alsam. 5'in yanına da ne koyabilirim? Topladığımda 20 ile 10'u topladım. 30. 8 ile 2'yi toplarsam 10. 30'un üstüne eklersem 40. Üzerine de 5 koydum. Nedir? 45. Burası da 45. Eşit olmasını istiyordum. 45'e 45. Sağladı mı? Sağladı. Yani B'de ne varmış? 5 varmış, 2 varmış, 8 varmış, 10 varmış ve 20 varmış. Evet, şimdi B grubundaki en küçük sayıyı soruyordu bize. O da 2'dir arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Harikasınız. Geçiyorum. Evet, son sorumuz. 2023 LGS sorusuyla. 2024'te bunlarla ilgili çıkmamış arkadaşlar. 2024'te EBOB EKOK çıkmış. O yüzden buradan devam ediyorum. Şimdi ne demiş? Yukarıda 2 adet un çuvalı ve bu çuvallarda bulunan un miktarları verilmiştir. Bu çuvallara belli miktarlarda un eklendiğinde çuvallardaki un miktarlarının kilogram cinsinden değeri aralarında asal olmaktadır. Buna göre çuvallara eklenen un miktarlarının kilogram cinsinden değerleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş bize. Evet. Şimdi artık deneyeceğim. Yapacak bir şey yok. 46'yı yazdım buraya. 12'yi de yazdım buraya. Üzerine ekleme yapmam gerekiyor. Yani A şıkkını deniyorum. A şık 5 eklersem 51 mi yapar? 51 yapar. 4 eklersem 16 yapar. Peki bunlar aralarında asal mı değil mi? Bu 3 ile 17'nin çarpımı. Bunda da sadece 2 çarpanı var değil mi aslında? Yani 2 ile 8, 1 ile 16 falan filan. Devam ediyorum şimdi. Bir diğer şıklara da bakalım. 8 eklediğimde kaç yapıyor? 54 yapıyor.
Peki buna da kaç ekleyecekmişim? 6 ekleyecekmişim. O da 18 yaptı. Şimdi devam ediyorum C şıkkından. 49 yaptı. 14 yaptı. D şıkkına bakıyorum. 55 yaptı. 9 ekleyince, 3 ekleyince de 15 yaptı. Bakın bunun ortak katı var. 5 var. Bunun ortak katı var. 7 var. Değil mi? Bu 5, bu 7. Bunun ortak katı var mı? Elbette ki var. Nedir o? Zaten kendisi 18. 18'in 3 katı 54. O yüzden nedir? Bunun da varmış diyorum. Bakıyorum bu ortak katı yok. Ortak katı yoksa, yani birden başka ortak katı yoksa o zaman nedir? Bunlar aralarında asaldır. Bizden de zaten onu istiyordu. O yüzden cevabım Adana oldu. Anlaşılmayan bir şey kaldı mı acaba? Kaldıysa lütfen yorumlarda belirtin, olur mu? Bekliyorum sorularınızı. Gördünüz mü? Aslında ne kadar kolay sorular sormuşlar gerçek sınavda. O yüzden panik yapmanıza hiç gerek yok. Konuyu iyi anlayıp iyice pekiştirdikten sonra hiçbir probleminiz kalmayacak arkadaşlar. Evet. Ve son olarak yine diyorum ki kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklemek için de videolarımı beğenip yorum yaparak destek alabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.